Değerli katılımcılar, Osmanlı Türkçesi metin okumalarının bu bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde sizlerle Rika bir metin okuyacağız. Metnimizin başlığı Karagöz'le ilgili Sen benim kahyam değilsin. Karagöz İstanbul'da iken zengin bir Mısırlı olan Kamil Paşa'ya kahya olmuş. İktisadı ve idaresi sayesinde birçok israfın önüne, önüne geçip dairenin işlerini yoluna koymuş. O sırada Paşa bir gün Beyoğlu'nda bir mağazada mükemmel bir eğer takımı beğenmiş ve harifin, herifin istediği yüz elli altını muvafık bularak gel konağa kahyadan al demiş. Mağaza sahibi eğeri alıp konağa gelmiş. Karagöz'ün yanına çıkıp paşanın yüz elli liraya eğer satın aldığını söylemiş. Karagöz eğeri şöyle bir muayene etmiş. Bakmış ki kırk elli liradan fazla eder bir şey değil. Olamaz demiş. Ben buna yüz elli değil ancak elli lira veririm. Paşa ile fiyatı kesiştiği için harif, herif tabii razı olmamış. Nihayet ikisi birden paşaya çıkmışlar. Paşa bu işte ısrarın manasız olduğunu, kendisi yüz elli lirayı kabul ettiği için vermesi lazım geldiğini söyleyince Karagöz dayanamamış. Paşa, paşa, sen benim kahyam değilsin. Ben senin kahyanım. elli liradan on para fazla vermem.
Karagöz'ün bu cevabı mal sahibinin de hoşuna gittiği için hemen sulh olmuşlar. Burhan Cahit, Karagöz'ün fıkraları. Metnimiz burada bitiyor. Değerli katılımcılar, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.